Selam, Kanka TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzda resimde gizlenen süper kahraman ve anti kahramanları bulmaya çalışacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele 8 güzel yorumu göstereceğim. Senin de ismin videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bu videoda toplam 25 soru var ve her doğru soru 1 puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Haydi başlayalım. Birinci soru. Bu resimde sence hangi kahraman var? Evet, bu Batman, Karanlığın Şövalyesi. İkinci soru. Peki bu resimdeki karakter kim? Evet, bu da Örümcek Adam. Üçüncü soru. Bu hangi süper kahraman olabilir ki? Doğru, bu Süperman. Dördüncü soru. Peki bunu da bilebilir misin? Evet, bu Venom, Zehirli Öfke. Peki sen Venom'la savaşmak mı isterdin yoksa videoyu beğenip kurtulmak mı? Bence de beğenip kurtulmak en iyisi. Beşinci soru. Peki bu hangi karakter? Evet, bu Kaptan Amerika, takımın lideri. Altıncı soru. Bu resimdeki karakteri bulabilir misin? Evet, bu Thor, Yıldırımların Efendisi. Yedinci soru. Bu resimdeki karakteri tanıyabildin mi? Evet, bu Hulk, Yeşil Dev. Peki farklı Hulk nerede bulabilir misin? İşte burada. Biraz zayıflamış sanki. Sekizinci soru. Peki buradaki karakter kim? Bu Kara Panter, Wakanda'nın lideri. Dokuzuncu soru. Bence bu karakteri bilemezsin.
Doğru, bu Deadpool. Helal. 10. soru. Peki bu resimdeki gizli karakteri görebildin mi? Doğru, bu Demir Adam. Çok zeki birisi. Emojilerle anlatılan karakter kim sence? Bu Loki, Thor'un kardeşi. 11. soru. Bu karakteri daha önce hiç gördün mü? Evet, bu Doctor Strange, bir büyücü. 12. soru. Bu bilmesi zor bir kahraman bence. Bu kahraman Yeşil Fener. Yüzüğüyle her şeyi yapabilir. 13. soru. Bunu da bilirsen helal olsun. Bu karakteri bilenler yorumlarda yazsın. Doğru bilenlere kalp bırakacağım. Gölgedeki karakteri tahmin edebilir misin? Evet, 9 numara, Yeşil Fener. 14. soru. Bu kahramanı da bilebilir misin? Evet, bu kahraman Shazam'dı. 15. soru. Peki bu süper kötü kim? Bu Thanos, dünyaları yok eden. Peki Thanos'la savaşmak mı yoksa abone olup Avengers'ı çağırmak mı? Bence de Avengers'ı çağır, onlar halleder. 16. soru. Bu ormanda gizlenen karakter kim? Bu galaksinin koruyucularından Rocket. 17. soru. Bu resimdeki gizli süper kahraman kim peki? Evet, bu Flash, dünyadaki en hızlı insan. 18. soru. Bu kostümlü kahraman kim sence?
Evet doğru, bu Ant-Man, karınca adam. 19. soru. Bu antik kalıntılardaki karakter de kim? Bu Wonder Woman, adaletli bir kahraman. Peki bu karakteri de emojilerle bilebilir misin? Bu Moon Knight, çok güçlü bir kahraman. 20. soru. Bu yeşillikler arasında gizlenen de kim? Evet, bu Groot. Her zaman I am Groot der. 21. soru. Bu su altı kahramanını tanıyabildin mi? Evet, bu Aquaman, Atlantis'in koruyucusu. 22. soru. Peki bu gizemli karakter kim? Evet, bu Hawkeye. Gözleri şahin gibidir. 23. soru. Bence bu karakteri bilirsin. Evet, bu Wolverine. Metal pençeleri olan. Peki farklı olan Wolverine'i bulabilir misin? Evet, buradaydı. Gözlerin gerçekten çok keskin. 24. soru. Bu soru bence çok zor. Bulabilir misin? Bu Cyclops, gözlerinden lazer atabiliyor. 25. soru. Peki bu über süper kahraman sence kim? Tabii ki de Süper Kanka, YouTube'un koruyucusu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum.